Hepinize selam arkadaşlar. Bugün size beraber size bir şey yapacağım. İsmi neydi lan onu? Aha. Bak size bir şey soracak mıyım? Nasıl deniyor? Ha, neyse. Ama şimdi aklınıza bir soru tutturacağım ve nasıldı lan? Dur hatırlayayım bir saniye. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar aklınızdan 1 ve 100 arasında bir sayı tutun. Tutun, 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 tutun. Tuttunuz mu? Tuttuysanız söylüyorum. O sayıya 20 ekleyin arkadaşlar. Ekleyin, ekleyin, ekleyin. Hemen, hemen, hemen. Eklediniz mi? Tamam, eklediyseniz geçiyorum. Şimdi 40 ekleyin. Ekleyin, ekleyin, ekleyin. Karşım hızlı ekle lan, matematiğin yok mu senin karşım? Ekle. Ekle 40. Eklediysen geçiyorum şimdi. Çıkan sayıdan ilk başta tuttuğun sayıyı çıkar. Sonuç 60'tır. Bilsem abone olacaksın ve like atacaksın demiştik. Doğru değil mi? 60. Bildiysem abone ol, like at. Lütfen ya, abone ol, like at. Abone sayım artmıyor. Abone ol. Güzel insan. Lütfen. Abone ol, like at. Tamam, görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Soruyu bildim ama. Değil mi? Tamam, bay bay.